Üç.
Herkese merhabalar. Ee, bu videoyu çekme ihtiyacı hissettiğim konu şu. E, böyle bir şey yoktu aslında kafamızda. Şu an biz Azerbaycan'da yaşayan bir aileyiz. Dört kişilik bir aile, bir de küçük bir köpeğimizle şu an seyahat halindeyiz. Ee, hatta sesini duyduysanız köpeğimizin. Azerbaycan'dan Türkiye'ye seyahat ediyoruz. Bu pandemi şartlarında araçla çıkışlarda maalesef çok ciddi sıkıntılar yaşayan insanlar var ve e, doğru bilgiye e, ulaşmakta zorluk yaşadık açıkçası. Ben de bu konuda epey bir e, araştırma yaptığım için belki de Azerbaycan'dan karayoluyla işte Gürcistan'a, e, Türkiye'ye veya başka bir ülkeye çıkacak arkadaşlar e, da aynı durumda ise e, istifade etmeleri amacıyla bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyoruz öncelikle. Şu an pandemi sebebiyle Azerbaycan'dan Türkiye ve Gürcistan geçişleri e, şöyle söyleyeyim, bir Ağustos tarihine kadar izin şartıyla ancak yapılabiliyor. Karayolu için konuşuyorum. E, uçakla seyahat edeceklerde bir sıkıntı yok. Fakat e, karayoluyla eğer seyahat etmeyi planlıyorsanız aracınızla birlikte veya kiralık bir araçla e, maalesef izne tabi. Burada iki tane şey var, önemli unsur var. Bir, Azerbaycan vatandaşı e, olanlar kesinlikle Nazırlar Kabineti'nin yanında operatif karargahtan yazılı veya online olarak e, başvuru yapmak zorundalar yurt dışına çıkış yapabilmeleri için. Türkiye vatandaşları ise eğer sadece çıkış yapacaklarsa arabalarıyla, yani tekrardan Azerbaycan'a geri dönüş yapmayacaklar ise herhangi bir izin almalarına gerek yok. Onu söyleyeyim öncelikle. Ama aracınızla işte Gürcistan'a gideceksiniz, Türkiye'ye gideceksiniz veya başka bir ülkeye tekrardan Azerbaycan'a geri döneceksiniz. Sizin de yine aynı şekilde e, Nazirler Kabineti yanındaki operatif karargahtan gidiş dönüş tarihlerinizi bildiren, işte tatil amaçlı, hangi arabayla gidiyorsanız o arabanın ruhsatı, işte şoförü kimse, siz, yanınızda kimler var, onların pasaport bilgileri ve e, isteğinizle ilgili bir dilekçe tadında bir mail e, formatında da yapabiliyorsunuz. Yine bunu online başvuru şeklinde ya da yine merkezde Flame Towers'ın yanında bulunan e, ofislerine gidip konç kutusuna bırakabiliyorsunuz. Bu çok önemli çünkü eğer çıkışta izin almadan çıkabiliyorsunuz, Türkiye vatandaşları için konuşuyorum. Ama gelişte kesinlikle o izne ihtiyacınız var. Türkiye vatandaşları için konuşuyorum. Azerbaycan vatandaşları ise hem girişte hem çıkışta bu belge olmadan hiçbir şekilde çıkamıyorlar. Şu an arkadaşlar e, Azerbaycan'ın Türkiye'ye ve Gürcistan'a, pardon Gürcistan'a açılan yanılmıyorsam üç tane kapısı var ama sadece Kızıl Köprü, yani Kızıl Köprü Azerbaycan dilinde, bizim dilimizde Red Bridge veya Kırmızı Köprü sadece açık. Ve burada açıkçası biz de orada o kadar araştırmamıza rağmen gene biz de mağduriyet yaşadık.
Çalışma saatleri arkadaşlar hem Türkiye sınır kapısının hem Azerbaycan ve Gürcistan sınır kapılarının hepsinin çalışma saatleri sabah on ile akşam sekiz saatleri arasında. Yani bu saatler dışında geldiğinizde maalesef açılacağı saate kadar beklemek zorundasınız ki biz ailemle e, dün değil evvelsi gün yola çıktık. Saat üç sularında Kızılköprü'deydik ama maalesef kapı kapalı olduğu için ertesi sabah saat ona kadar kapıda beklemek zorunda kaldık. Saat onda kapılar açılıyor. İşlemler arkadaşlar maalesef çok hızlı yürümüyor ama burada e, Azerbaycan kısmında bir sorun yok aslında. Gürcistan kısmı birazcık işi yavaş alıyor, onu söyleyeyim size. E, saat onda açılması gereken kapıdan biz saat on birde ancak geçebildik. Yani bir saat falan sürdü beklememiz ki biz ikinci sıradaydık arabayla. E, rutin kontroller yapıldı ve transit e, geçtik. Gürcistan kısmında yine çok uzun sürdü. Öncelikle onu söyleyeyim. Ha, şimdi e, kapıya gitmeden önce öncelikle toparlamanız gereken bazı evraklar var. Esas o kısmı atlamayayım ben. E, bir, aracınızın sizin adınıza olması gerekiyor. Eğer sizin adınıza değilse kiralık bir araç veya başka bir arkadaşınızın aracıyla gidecekseniz kesinlikle itibarnameniz yani vekaletnameniz olması gerekiyor. Ve bu da bu vekaletnamede İngilizce olarak da çevrilisinin yapılmış olması gerekiyor veya noterden hem İngilizce nüshasını da almanız gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, Türkiye'ye gideceğiniz için yeşil sigorta yaptırmanız gerekiyor. Yeşil sigorta ücretleri arkadaşlar Azerbaycan'da Türkiye'ye göre neredeyse yarı yarıya fark ediyor. Onu çok net söyleyeyim. Bir yıllık fiyatı Türkiye'de yaklaşık iki yüz küsür euro iken Azerbaycan'da yüz euro civarında. Siz gideceğiniz süreye mukabil bir ay veya örnek veriyorum ben üç aylık aldım. üç aylık yeşil sigorta ücreti için yüz yirmi e, manat gibi bir şey ücret ödedim. Eğer Türkiye'den almaya kalksaydım yüz küsür e, şeye gelecekti, euroya gelecekti. O yüzden Azerbaycan'dan almanızda fayda var. Ama aldığınız <clears throat> yeşil sigorta arkadaşlar maalesef e, Gürcistan'da geçmiyor. Bu yüzden Gürcistan'a giriş yaptığınızda Gürcistan'a ait bir sigorta da yaptırmanız gerekiyor. Yine ben üç aylık rakamını söyleyeyim. doksan lari. E, doksan lari yaklaşık olarak Türk parası iki yüz yetmiş T L'ye tekabül ediyor. E, oradan da yine kapıya yani Gürcistan kapısından geçtikten sonra hemen sınır kapısından yaklaşık yüz elli metre sonra solda sigorta yaptıracağınız yerler var. Oradan gidip hemen e, lari de bozdurabilirsiniz. Bu arada kurları gayet düzgün bozuyorlar. Yani öyle uçuk kaçık farklar yok alışla satış arasında. E, manatı da bozuyorlar, doları da bozuyorlar. E, biz mesela elimizdeki manatları bozdurup lari aldık. O larilerle de işte bu sigortaları vesaire e, hallettik. Dediğim gibi üç aylık e, araç sigortası Gürcistan için konuşuyorum. <clears throat> doksan lira. Eğer bunu yaptırmazsanız arkadaşlar iki yüz lira cezası var. Ve maalesef Azerbaycan'da dışına çıktığınızda Gürcistan'da özellikle polisler bu konuda çok netler. E, kurallara uymadığınızda veya evraklarınızda herhangi bir eksiklik olduğunda hiçbir şekilde af yok. Rüşvet de veremezsiniz. E, paşa paşa bu cezayı ödemek zorundasınız. Ve biz inanın e, Gürcistan'dan yaklaşık yedi buçuk saatte çıkabildik. E, herhalde yani her yirmi dakikada bir polis arabası gördük diyebiliriz ve şehir, ülke özür dilerim, boydan boya <clears throat> kameralarla donatılmış. Aslında Azerbaycan'da da durum farklı değil. <coughs> Diğer taraftan şunu da e, özellikle yola çıkacak arkadaşlar için söylüyorum. Sınır kapıları sınırlı saatlerde çalıştığı için, yani sabah on akşam sekiz arası çalıştığı için alacağınız mesafeleri e, eğer duraklama yapmadan, yani transit geçecekseniz iyi hesaplamanız gerekiyor. Örnek vereyim, biz sabah onda e, işte sıradaydık ama on birde ancak bize sıra geldi ve biz e, kapının sekizde kapanacağını bildiğimiz için neredeyse yemek dahi e, yapmadan, yemeden, yani sadece e, zaruri, e, şöyle söyleyeyim, yemek ihtiyacımızı e, arabada giderdik. Lavabo ihtiyaçları için durduk. Onun dışında e, hiç durmadık diyebilirim ki şeye geçebilelim diye, Türkiye'ye geçebilelim diye. Sorun şu, e, Kızıl Köprü ile Sarp sınır kapısı arası yaklaşık dört yüz elli kilometre. Fakat Rustavi, Tiflis'i geçtikten sonra Tiflis ve Batum arasında arkadaşlar çok ciddi yol çalışması var. Bütün yollar kilit ve tek gidiş tek geliş ve her yerde otuz kırk bilemediğiniz altmış kilometre şeyi var. Zaten tırlardan gidemiyorsunuz. Yani ben çok şaşırmıştım ilk girdiğimde navigasyona bakıyorum dört yüz elli kilometre. İlk tabi Rustavi'de üç şeritli yol. Allah Allah diyorum, yani yüz on hız sınırı var. Hadi onda taşma payı yüz yirmi, ya ben burayı diyorum dört saatte bitiririm. Yok, bitiremiyorsunuz. Sebebini daha sonra anlıyorsunuz. O yüzden bu yolda özellikle gece çıkmanızı ben şahsen önermiyorum. Gündüz, yani Gürcistan'ı bir şekilde gündüz geçmeye çalışın. Yani sabah e, saatlerinde Azerbaycan'dan giriş yapıp gündüz Gürcistan'ı geçin. Geçtikten sonra Gürcistan kapısında arkadaşlar hiç şey yapmıyorlar. Sıkıntı çıkartmıyorlar, onu söyleyeyim. Çok kolay bir geçiş yaptık içeriye ama Gürcistan kesinlikle çift aşı istiyor. Yani yaptığınız herhangi bir aşı, bu Sion, e, Sinovac olabilir, BioNTech olabilir. Onun dışında e, şey olabilir, Sputnik olabilir veya Moderna, fark etmiyor. Bu aşıları yaptırdığınıza dair sertifika. Azerbaycan'da yaptırdıysanız zaten e-Tabip'teki ekran görüntüsünün çıktısını almanız gerekiyor arkadaşlar. E, ki bunu şey istiyor, Gürcistan istiyor. Türkiye tarafı istemiyor ama şey istiyor. P C R testini falan hiç söylememe gerek yok herhalde. Zaten hangi ülkeye gidecekseniz gidin, yetmiş iki saatlik P C R istiyorlar. Ama on yaş altında çocuklar için böyle bir zorunluluk yok bu arada. Hani boş boşuna para vermeyin diye söylüyorum. Ee, onun dışında Azerbaycan'dan çıkarken, yani Gürcistan'a <clears throat> hareket etmeden en az bir gün önce Gürcistan'ın online vize sayfasına girmeniz gerekiyor ve gelişinizi, gidişinizi, hangi araçla yapacağınızı, araçta kimlerin olacağını bildiren bir formu doldurup Mail olarak gönderiyorsunuz sistemden. Sistem size maile hemen çok kısa bir sürede cevap veriyor. Bize on dakikada gibi bir cevap verdi. O cevabın da çıktısını almanız gerekiyor. O çıktı olmadan arkadaşlar Azerbaycan tarafı Gürcistan'a sizi bırakmıyor. Onu net olarak söyleyeyim. Yani o pasaportu masaportu geçtim. Direkt o izin var mı diye sordular öncelikle ve o izni e, ekran görüntüsünü çekiyorlar kapıdan. <clears throat> Gürcistan tarafına atıyorlar. Gürcistan tarafı çek ediyor onu. Konfirme ettikten sonra sizi Azerbaycan tarafından salıyorlar. Yani ona çok dikkat edin. Ee, onun dışında Türkiye tarafı için de izin almanız gerekiyor ama çok önemli değil. Bize sormadılar. Biz almıştık mesela. Ama hiç sormadılar, öyle söyleyeyim. Onun dışında <clears throat> aracıyla çıkacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Kesinlikle aracınızın bakımını yaptırın. Yağını, suyunu vesairesini, her şeyini, frendir, balatasıdır. Kesinlikle şey olsun. Sebebini söyleyeyim, yollar çok kötü ve yolda doğru düzgün, şöyle söyleyeyim, tamir edeceğiniz, tamir ettirebileceğiniz yer bulmakta çok zorlanırsınız ki hele bir de gece yolculuğu yapacaksanız Allah Allah diyorum. O yüzden aman dikkat edin. Yani aracınızı kesinlikle şey yapın, emin olun sağlamlığında. Diğer taraftan son bir konu daha vardı, az önce aklıma geldi, onu da unutmadan söylemek istiyorum. Heh, Gürcistan kapısında hiçbir şekilde polisle tartışmayın arkadaşlar. Yani Azerbaycan tarafı çok hoşgörülü. Türkiye tarafı zaten <clears throat> kendi vatandaşımız deyip bağrına basıyor. Hiç sorun yok ama size öneri, Gürcistan gümrük polisiyle hiçbir şekilde tartışmayın. Kurallara kesinlikle uyun. En ufak şeyde e, track report'u yiyebilirsiniz veya sizi geri de döndürebilir, ceza da kesebilir. Tamamen onun ruhu haline kalmış. E, o yüzden hani Gürcistan'da olduğunca dikkatli olmaya çalışın diyorum. Çok da uzatmayayım. Bir taraftan araba kullanıyorum. Yaptığım şey de doğru değil aslında ama bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekmeye karar verdim. Umarım işinize yarar. Görüşmek üzere. Şimdiden iyi tatiller, iyi yolculuklar.